Bu gecede iki olay var. Bu gecede iki olay var. Biri İsra, biri de Miraç. İsra'yı reddeden yok. Hani belki ayet olmasa onu da reddedecekler de bazılarının aklı, bazılarının aklı bu dini akılla yorumlayacağını düşündüğü için eğer ayet olmasa, her zaman söylüyorum ya, geçen kandilde de buradaydık. Kehf suresini de reddederler. İsra'yı da reddederler. Ayet diye kıpırdayamıyorlar. Yani ne demek bir gecede, bir gecede Mekke'den kalkacak, Kudüs'e gidecek, bir sürü namaz kılacak. Hadi miracı inkar etti diyelim. Bir gecede gidecek, bir gecede geri gelecek. Mümkün mü? bin beş yüz sene önce, bugün bile mümkün değil. Bugünün teknolojisiyle bile mümkün olmayan bir şeyi belki o ümmeti ifsad etmek isteyen, ne diyeyim şimdi, hadi tutayım kendimi. İsminin önünde koca koca sıfatları olan kişiler belki de İsra suresi, az önce Ali hocamızın okuduğu İsra suresinin ilk ayeti olmasa belki bunu da kabul edemeyecekler. Mekkeli müşrikler kabul etmedi zaten. Efendimiz Aleyhisselam döndükten sonra dedi ki ben dün gece buradan Mescid-i Aksa'ya gittim, peygamberlere namaz kıldırdım ve geri geldim dediklerinde herkes alay etti. İnanmadılar. Küçük gözlüler, hakaret ettiler. Gittiler Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'e dediler ki ya Ebu Bekir, sen akıllı adamsın, iş güç sahibi adamsın, malın var, mülkün var, hatırı sayılır bir adamsın. Bak senin bu arkadaşın neler anlatıyor biliyor musun? Peygamberimizi küçük görmek için.
Senin arkadaşın gece kalkmış, bir gecede Kudüs'e gitmiş, Mescid-i Aksa'ya gitmiş ve geri gelmiş diyor. Duydun mu ya Ebu Bekir diyorlar. Yani Ebu Bekir'i de Efendimiz'i ters köşe yapacaklar. Yok ya öyle bir şey dememiştir mi diyecek artık ne bekliyorlarsa Hazreti Ebu Bekir'i de tesmiye ediyorlar. İşte onu yoldan çıkarmaya çalışıyorlar. Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor ki bu cümleleri onun ağzından duydunuz mu diyor. Yoksa başkası mı söyledi? Biri diyor ki ben duydum. Ben oradaydım. Dedi ki Mescid-i Aksa'ya gittim geldim. İnanıyor musun sen buna dediler. Ebu Bekir radıyallahu anh buyurdu ki eğer o söylüyor ise ben inanıyorum dedi. Ya Ebu Bekir aklın yok mu? Bu kadar uzağa nasıl gidip gelebilir bir gecede? Vallahi o daha da uzağa gittim dediyse ben ona da inanırım diyor. İşte o gece, işte o gece Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin sadece tek başına sahip olduğu lakabı veriyorlar. Ne o? Sıddık. Bu ümmette Sıddık denince akla gelen ilk isim Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz. İşte bu gecede aldı. Bu gece, yani bu gecenin sabahında. Ben dedi inanıyorum, Muhammed dediyse doğrudur. Dediyse daha da uzağa gittim ona da inanıyorum dedi. Şüphesiz sıddıklık böyle bir şey işte. Arkadaşlık, dostluklar böyle bir şey işte. Şimdiki gibi yarım yamalak değil. Bu gecelerde bazı namazlardan bahsediliyor. Sahih, kuvvetli, resmi bir kaynak yok. Böyle bu gecede şuna, şu kadar namaz kılacaksın, bu kadar rekat namaz kılacaksın, şu rekatta şunu okuyacaksın. Böyle bir rivayet yok. Yaparsanız mahsuru yok. Ama benim tavsiyem, şahsımın tavsiyesi, ben öyle yapıyorum. Böyle gecelerde rivayeti zayıf bir namaz kılmaktansa tesbih namazı kılın. Çok kuvvetli rivayeti, kesin. Hem de diyor ki bütün günahlarını affeder. Çok basit. Tesbih namazı çok basit. Siz kılmıyorsunuz diye size zor geliyor. Çok basit. Bak bir deneyin. Üç kere kılın. Dördüncüsünde lan ne kadar kolaymış. Hoca da lazım değil bize diyeceksin tesbih namazına. Tesbih namazı kılın. Bir günlük kaza namazı varsa gücünüz kılın. Böyle gecelerde bol bol salavat getirin. Efendimiz'i anın. İstiğfar edin. Bu gece duaların kabul olduğu gece. Bu gece duaların kabul olduğu gece kendinizi çok aşırı yormadan gücünüz kadar ibadet edin. Hocam ben çok yorgunum. Demirciyim, madenciyim, ameleyim, pazarcıyım. Çok yorgunum. Benim böyle ibadet edecek yirmi dakika vaktim yok. O zaman al bir tesbih, yüz tane istiğfar çek. Otur on bir tane la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadirde vur kafayı yat. İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki hadise kolay bir şey söyleyeyim. Gece namazına kalkmak zor ya.
Zor. Baba yiğitlerin işi öyle, benim gibi adamların işi değil yani, o işler zor işler. <laughs> Diyor ki yani yatakta diyor bir anda uyansan gece. Bir anda uyandın ama gücün de yok. Şimdi soğuk ev kalmadı. Eskiden de onlar. Şimdi kaloriferli evler. Rahatız da öyle rahat da batıyor bize. Eskiden ibriği gidip kuyudan dolduruyordun. Bu soğukta eve getiriyordun. Isıtıyordun abdest almak için. Pö, affedersin abdesti bozmak için bahçeye çıkıyordun. Akrep burada, fare orada. Şimdi öyle de değil. Her şey rahat ama rahat bize batıyor biraz. Tembelleştik yani. Rahat bizi tembelleştirdi. Ya hocam ben kılamıyorum gece namazı. Sen de benim gibisin, tembelsin. Sen de benim gibisin. O zaman ne yap biliyor musun? Yatakta uyandın, kalk otur. Bir kere diyor. İmam Gazali söylüyor bunu, ben söylemiyorum. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir de vur kafayı yat. Gene de ibadet sayılıyor. Gece ibadeti sayılıyormuş. İmam Gazali söyledi. Yanlışsa orada yapışırız yakasına. Yapışırız yakasına. Öyle değil ama gerçek, yap bunu. Onu da geç. Hocam ben bir yatıyorum sabaha zor kalkıyorum. Olur, böyle uykusu olan adam var. Ateş ediyorsun yanında uyanmıyor yani. Öyle adam da var. Kim diyor gece yatsı namazını cemaatte kılarsa camide. Buraya buraya camide. Yalnızsa da hesabını o verecek. Senin hiç umurunda olmasın. Sabah namazını da diyor. Kim diyor yatsı namazını cemaatle camide kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş gibi sevap verir Allah. Bitmedi. Sabah da bir baba yiğitlik yapar camiye gelirse sabah namazına gecenin tamamını ibadetle geçirmiş sevabı alır. Uyumuş olsa bile deliksiz. Bunu da kaçırma yani. Sabah namazına çık gel. Bütün gece horul horul uyusan da bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap verecek Allah. Kaçırma bunu. Allah razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, ya İlahel alemin, ya Erhamer Rahimin. Bu mübarek gecede bu günahkar elleri sana kaldırdık. Sen geri boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbel alemin, bu gecenin yüzü suyu hürmetine gelmiş, geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızı affeyle. Bizi Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Bu gece ve her gece yaptığımız ibadetleri, Kur'an-ı Kerimleri, zikirleri, sadakaları, zekatları, her türlü hayır namına yaptığımız işlerin yüce katında, izzet-i dergahında kabul ve karin eyle.
Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat, hülasay mevcudat, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, temiz, latif, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen haberdar eyle, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Onu bizden, bizi ondan şu anda haberdar eyle Allah'ım. Bizi ondan, onu bizden haberdar eyle Allah'ım. Himmetlerini, yardımlarını her daim üzerimizde yardımcı eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, onun yüzü suyu hürmetine İslam'ı en güzel şekilde yaşamayı, yaşatmayı bize nasip eyle Allah'ım. En kısa zamanda bu millete, bu topraklara, bu vatana İslam ahkamını nasip eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzünü güldürmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Kafirleri hüsrana uğratmaya, ağlatmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlilerimize devalar ihsan eyle. Borçlularımıza edalar ihsan eyle. Ülkemizin ekonomisini, siyasetini, askerisini, her türlü içtimai durumlarını sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kıtlıkla imtihan eyleme. Bereketli yağmurlarını ihsan eyle Allah'ım. Günahlarımızdan, nankörlüğümüzden, ihanetlerimizden dolayı bizleri cezalandırma Allah'ım. Kundaktaki bebelerimizin hatırına, sahradaki hayvanlarımızın hatırına, yuvalarındaki karıncaların hatırına bereketli yağmurlarını indir Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, istihbaratımızı, bütün güvenlik birimlerimizi her türlü alanda muhafaza ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Bayrağımıza göz diken hainlere fırsat verme Allah'ım. Bu toprağı bölmek isteyenleri kahru perişan eyle Allah'ım. İçimizde dinimizi bozmak isteyenleri kahru perişan eyle Allah'ım. Bize düşmanlık edenlere, içimizdeki hainlere, bizdenmiş gibi görünenleri kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sen vatanımızı koru. Ya Rabbel Alemin, sen bin yıldır İslam'ın gölgesinde, İslam'ı gölgesinde barındıran mukaddes şanlı bayrağımızı koru ya Rabbel Alemin. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Bu topraklarda kafirlere fırsat verme Allah'ım. Kafirlere fırsat verme Allah'ım. Kafirlere fırsat verme Allah'ım. Hainlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Amin diyen dillerimizi sen narında yakma. Bu topraklarda bu nesli, İslam'ı galip getiren nesil eyle Allah'ım. Bizden sonra gelecek olan nesilleri bizlerden daha hayırlı eyle Allah'ım.
Ya Rabbi bizi bölmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin son nefesimizde bizlere iman ve selamet nasip eyle. Ya Rabbel Alemin son nefese geldiğimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Kabir azabından bizi koru Allah'ım. Sorgusuz cennetine girenlerden eyle Allah'ım. En çabuk da peygamberinin şefaatine, sevenlerinin şefaatine kavuşanlardan eyle Allah'ım. Amin diyen dillerimizi sen narında yakma. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.